Dört halifeden seçimle başa gelenler oldu dediniz. Demokraside de seçim olmasından dolayı bu sistemi hilafet sayabilir miyiz? Hayır. Ne alakası var? Bir yönü benziyor diye aynı demek midir? Bir yönü benziyor. Demokraside de seçim var, İslam'da da seçim var. Aynı demek midir? Bisikletin de direksiyonu var, uçağın da direksiyonu var. Aynı mı yani? Bisikletin de tekeri var, uçağın da tekeri var. Aynı mı? Hilafet nedir? Bir kere demokrasilerde seçime aday olan kimsenin alim olması gerekmez. Müslüman olması da gerekmez. Kafir de olsa aday olabilir. İslam'da bir kere buna müsaade edilemez. İslam devletinin başkanı Müslüman olmak zorundadır. İslami ilimleri bilen alim olmak zorundadır. Ehliyet sahibi bir insan olmak zorundadır. Siyaseti de bilen ehliyet sahibi insan olmak zorundadır. Ve en önemlisi nedir? Halife İslam'la idare etmek zorundadır. Kendi kafasına göre idare edemez. Başka kanunlara göre idare edemez. Halife İslam'a göre idare etmekle mükelleftir. Halife bağımsız değildir. Halife özgür değildir. Demokrasilerde özgürlük, her şeye, haramlara özgürlük. Yani mesela İslam medeniyetinde siz içki fabrikası olsun mu, içki satışı serbest olsun mu diye referandum yapamazsınız. Halka bunu soramazsınız. Çünkü Allah onu haram etmiştir. Halk dediğin kim oluyor? Allah'ın dünyası, Allah'ın insanları, Allah'ın kulları. Halk dediğin kim oluyor? Allah yok diyorsa yok. İslam devletinde siz içki fabrikası olsun mu diye soramazsınız insanlara. Zina evleri, çıplaklık, faiz, kumar vesaire bunları soramazsınız. Bunlarla ilgili referandum yapamazsınız. Ama demokrasilerde yapabilirsiniz. Demokraside insanlara sorarsınız. Başörtüsü olsun mu olmasın mı? Zaten Allah'ın emridir. İslam'da bu sorulmaz. İçki fabrikası olsun mu olmasın mı? Zaten Allah haram kılmıştır. Bunu soramazsınız. Bir yönü benziyor diye İslami devlet nizamı, İslam medeniyeti ile demokrasi aynıdır denilemez. İslam'ın tüm haramları demokraside helaldir, serbesttir. Nasıl olur da aynı olur?